Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Türk Yılmaz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenip çan işaretini açmayı unutmayın. Bazı içerikler attım esprisine. Çünkü video atamıyorum uzun zamandır, biliyorsunuz. Bundan dolayı bazı içerikler attım. O içerikler tamamen şaka amaçlı yani. Niye gideyim ki? Yani neden? Neden neden? Yani öyle bir düşünün. Bugün sizinle birlikte maç atamayacağız çünkü kısıtlı bir zamanım var. Bugün sizinle birlikte popülerliğimdeki gördüğünüz popülerliğimde yirmi ikisi var. Ve en son atı... Aa, tamam. En son kimin popülerlik atmış onlara bakacağız. En son popülerliği bir gün önce atılmış falan. Falan. Ve bana kaç popülerlik attığına bakacağız. Öncelikle oynadığım kişiyle bir de popülerlik atarsanız diye I D'sini vereyim. Listemizde ilk sırada benim öz abim gibi sevdiğim kuzenim var. I D'si yukarıda yazıyor. Popülerliği otuz üç K. on binini ben atmışım. Alfa Vampir on bin atmış, on bir bin atmış. Ben Türkiye kullanılmayan bir hesap arkadaşımın. bir buçuk K atmış, dokuz yüz on, sekiz yüz on, beş yüz otuz, dört yüz on, dört yüz, üç yüz, iki yüz doksan, iki yüz doksan, iki yüz otuz falan var. Böyle. İkinci listemizin ikinci sırasında O T C Subay. Hesabı bu şekilde. I D'si yukarıda yine yazıyor. Popülerliği yüz elli bir K. General Zero atmış onu da. Doğu R G Doğu varmış be. <laughs> Neyse. Benim listemin bir üçüncü sırasından bir türlü düşmeyen G S Panther, yine kullanılmayan bir hesap. Yani kaçıncı sezondan beri kullanılmıyor bu? Sezon on dörtte başlamış. Sezon on dokuzda da bitirmiş. Sezon birde benim yani en son zaten en son maçına benimle attı diye hatırlıyorum. Aynen benimle atmış. O zamanki adım da Oğuzhan'mış.
Şimdi ekmek arası yapacağım adamı. <laughs> Neyse. Aynur Hanım dediğine bakmayın. Biraz kepaze bir insan. Hiç sevmiyorum kendisini dermişim. Ben Türkiye ikinin hesabının sahibi. I D'si yukarıda. Popülerliği on beş K. Ben bunun ikinci sıradaymışım ya. Ben Türkiye iki. Kendine diğer hesaplar bakın arkadaşlar. Şurada ben Türkiye iki. Hunter Türk. Ondan sonra Kırgın Zoker. Kedik yok. Kırgın Zoker. Ya yok, Yağmur olamaz. Yavuz da olmaz, Hamza da olamaz. Yani çoğu onun popülerlik attığı ke-, eski diğer hesapları. Bu onun diğer hesabı kullandı. Bir ara hesabını kaybetmişti. Ben buna hiç popülerlik atmadım. Mentos bunun neyse. Tafa atmış bana popülerlik. Onu fark ettim de Tafa bana hiç popülerlik atmadı. Neyse. Listemizin beşinci sırasında Medari Onur'u beş K atmış adamın dibi. Ben ona hiç popülerlik <laughs> atmadım. Neyse ben on dört K, on, on dört K. Bu benim en sevdiğim arkadaşlarımdan birisi. I D'si yine yukarıda. Falan. Sonra, sonra kim geliyor? Benim en sevdiğim arkadaşlarımdan birisi olan arkadaşım geliyor. Adlarını da vermiyorum. Fury. I D'si yukarıda. Bir saniye. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra, yani saat on buçuk oldu. En son sekiz buçukta. En son Fury'den bahsetmiştim. I D'si yukarıda. Popülerliği yüz on K. Şimdi yine kullanılmayan bir hesap. I D'si yukarıda. Popülerliği iki K. Fazla. Mordecai bu. Yani I D'si yukarıda. Popülerliği bayağı fazla. İstiyorsanız popülerlik atarsınız. Bu benim en sevdiğim arkadaşlarımdan birisi. Umarım beğenmiştirsiniz. Bir dahakine geçelim. Duos. Bu benim arkadaşımda vardı. Ama beni nedense arkadaşlıktan silmeyiz. Bir de arkadaşlar bu video kısa olabilir. Yani şimdiden çok üzgünüm. Video atamıyorum.
Bu bana üç yüz K atmış. Kim olduğunu, nasıl olduğunu, nereden arkadaşlığında olduğunu, neden üç yüz popülerlik attığını hiçbir şekilde bilmiyorum. Yani böyle. Şimdi gelelim buna. I D'si yukarıda. Popülerliği yirmi üç K. Ban yemiş. Acaba mesela o değil. Acaba uçan araç mı kullandı? Uçakla mı yarıştı? Uçağı düşürüp herkesi arabayla mı ezdi? Suya mı gönderdi? Bug'lı adam mı vurdu? Duvarın içinden mi geçti? Küfür mü etti? Takım arkadaşlarını sürekli patlattı mı? Orayı da siz bulun. Şimdi en son nerede kalmıştık? iki yüz otuz popülerlik atmış bana. Kullanılmayan bir hesap. Rafut neyse. Bu hesapta böyle arkadaşlar. Kullanılmayan hesapları söylemeyeceğim. Bu Elmas iki yüz otuz popülerlik atmış. Sağ olsun. Buz diyarlı var. Şirin tavuk tavası falan var işte. Burada da fotoğraf açılmadı. I D'si yukarıda. Popülerliğini gizlemiş. Goffin'deyiz. Evet, I D'si yukarıda. Popülerliği on beş K. Güzel. M yirmi dört da güzel. Yazan. Yazan kime yazıyorsun? yetmiş seviye. Zengin bir hesap. İyi bir U C basılmış. Çanta, tava falan çıkartılmış. Diğerine geçelim. Hmm, kaçta olduyduk lan? O, o ne diyorum ki? Kim lan bunlar? Ne? Bak olmuş. Hmm. Aa, bana açıldı. Yok, açılmamış. Diyecektim ki bana açıldı. Ben Türkiye'yi zaten göstermiştim. I D'si yukarıda, kullanılmayan bir hesap. Son geldik üçe. Bak bir onu. Bu hesap da şeyin hesabı galiba doğru. Bu, bu hesap galiba ban yemiş, kullanılan bir hesapmış galiba.
Aynen, galiba kullanıyormuş. Ya ban yemiş ya da bırakmış oyunu. I D'si yukarıda. Bu benim ekstra arkadaşım vardı. yirmi bir K popülerliği var. Benim de I D'm yukarıda arkadaşlar. Aşağıda da elli iki K var falan filan. Şimdi son etkileşime de bakalım. Hep arkadaşlarım atmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesaj panosu yok. Alınan hediyeler böyle. Bu ne lan? on üç tane bunlar olsun. Hediye cevapları falan her şey böyle işte. Hmm, bu sezonki oynanan maçlar böyle. Umarım videomu beğenmiştirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla yapamayacağım. Hepinizi seviyorum. Bye.